Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tettehizu aduvvi ve aduvvekum evliyâe. Benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olan kimseleri dost edinmeyin. Tulqûne ileyhim bil meveddeti ve kad keferû bima ca'akum minel hakk. Yuhricûne rasûle ve iyâkum en tu'minu billahi rabbikum. Onlar size gelen gerçeği, hakkı inkar ettikleri, Rabbiniz Allah'a inandığınızdan dolayı elçiyi ve sizi yurdunuzdan çıkardıkları halde siz onlara sevgi besliyorsunuz. Sevgi iletiyorsunuz. İn kuntum haraçtum cihaden fi sebili ve btigâe merzati. Benim yolumda cihad etmek ve benim rızamı kazanmak için yurdunuzdan çıktığınız halde tüsirrûne ileyhim bil meveddeti. İçinizde onlara sevgi mi gizliyorsunuz? Ve ana a'lemu bima ahfaytum ve ma a'lentum. Oysa ben sizin gizlediğiniz ve açığa vurduğunuz her şeyi bilirim. Ve men yef'aluhu minkum, sizden kim bunu yaparsa faqad zalle sevâ'es sebil, doğru yoldan sapmış olur. İ yethqafûkum, onlar sizi ele geçirseler yekûnu lekum a'dâen, size düşman olurlar. Ve yebsutu ileykum eydiyehum ve elsinetehum bis-su'i, size ellerini dillerini kötülükle uzatırlar. Ve veddü lev tekfurun, ve inkar etmenizi, kafir olmanızı isterler. Len tenfa'akum arhamukum ve la evladukum yevmel kıyame. Kıyamet günü akrabanız ve çocuklarınız size fayda vermez. Yafsilu beynakum. Allah aranızı ayırır. Vallahu bima ta'melune basir. Allah yaptıklarınızı görmektedir. Kad kânet lekum usvetun hasenetun fi İbrahim'e vellezîne ma'hu. İbrahim'de ve onunla beraber bulunanlarda sizin için güzel bir örnek vardır. İz gâlû li kavmihim. Onlar kavimlerine demişlerdi ki İnna buraa'u minkum ve mimma ta'budune min dunillah. Biz sizden ve sizin Allah'tan başka taptıklarınızdan uzağız. Kefarna bikum. Sizin taptıklarınızı tanımıyoruz, inkar ediyoruz. Ve beda beynena ve beynekumul adavetu vel bagzâ'u ebeden. Sizin de bizim aramızda sürekli bir düşmanlık ve nefret belirmiştir. Hatta tu'minu billahi vahdehu. Siz tek Allah'a inanmadıkça sizi yürekten sevemeyiz. İlla kavle İbrahim'e li ebihi. Yalnız İbrahim'in babasına şöyle demesi hariç. Le estağfiranne leke. Senin için mağfiret dileyeceğim. Ve ma emliku leke minallahi min şeyin. Fakat Allah'tan gelecek bir şeyi senden savamam, uzaklaştıramam. Rabbena aleyke tevekkelna. Rabbimiz sana tevekkül ettik. Ve ileyke enebna. Sana yöneldik. Ve ileykel masir. Dönüşümüz sanadır. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu. Rabbimiz bizi inkar edenler için bir sınav yapma. Bizi onların baskı ve işkencesi altına düşürme. Vaghfir lena Rabbena. Rabbimiz bizi bağışla. İnneke entel azizul hakim. Yegane galip, hüküm hikmet sahibi ancak sensin. Sen. Laqad kâne lekum fihim usvetun hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel ahir. Andolsun onlarda sizin için Allah'ı ve ahireti arzu edenler için güzel bir örnek vardır. Ve men yetevella, kim yüz çevirirse, fe innallâhe huvel ganiyyul hamid. Bilsin ki Allah işte zengin, övgüye layık olan odur. Asallahu en yec'ale beynekum ve beynellezîne âdeytum minhum meveddeten. Belki de Allah sizinle onlardan düşman olduklarınız arasında bir sevgi koyar. Vallahu kadir. Allah kadirdir. Vallahu gafurur rahim. Allah çok bağışlayan, çok acıyandır.
La yenhakumullahu anillezine lem yuqatilukum fi'd-dini ve lem yukhricukum min diyarikum en teberruhum ve tuqsitu ileyhim. Allah sizi din hakkında sizinle savaşmayan ve sizi yurtlarınızdan çıkarmayan kimselere iyilik etmekten ve onlara adaletli davranmaktan men etmez, yasaklamaz. İnnallâhe yuhibbul muqsitin. Çünkü Allah adalet yapanları sever. İnnemâ yenhâkumullahu anillezîne qâtelûkum fi'd-dîni ve ahracûkum min diyârikum ve zâherû alâ ihracikum en tevellevhum. Allah sizi ancak sizinle din hakkında savaşan, sizi yurtlarınızdan çıkaran ve çıkarılmanıza yardım eden kimselerle dost olmaktan men eder, yasaklar. وَمَنْ يَتَوَلَّاهُمْ, kim onlarla dost olursa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. İşte zalimler onlardır. Ya eyyühellezîne âmenû. Ey inananlar! İzâ câekumul mu'minâtu muhacirat. Mümin kadınlar hicret ederek size geldiği zaman femtehînû hünne, onları imtihan edin. Allahu a'lemu bi imanihinne. Allah onların imanlarını daha iyi bilir. Fe in alimtumuhunne müminat, eğer onların gerçekten inanmış olduklarını anlarsanız fela tarci'uhunne ilel küffar, onları kafirlere geri döndürmeyin. La hünne hillul lehum, ne bu kadınlar onlara helaldir, ve la hum yahillûne lehunne, ne de onlar bunlara helal olurlar. Ve atuhum ma enfaqu, onların bu kadınlara harcadıkları mehirlerini onlara verin. Ve la cunaha aleykum en tenkihuhunne iza ateytumuhunne ucurahunne. Ücretlerini kendilerine verdiğiniz takdirde bu kadınlarla evlenmenizde sizin için bir günah yoktur. Ve la tumsiku bi isemil kevafir.
Kafir kadınların ismetlerini, nikah bağlarını tutmayın. Onları salıverin. Ves'elû ma enfaktum ve kafirlere katılan kadınlara harcadığınız mehiri isteyin. Vel yes'elû ma enfakû onlar da size katılan kadınlarına harcadıklarını istesinler. Zalikum hukmullah. Bu size Allah'ın hükmüdür. Yahkumu beynekum, aranızda böyle hükmediyor. Vallahu alimun hakim. Allah bilendir, hüküm, hikmet sahibidir. Ve in fatakum şey'un min ezvacikum ilel kuffari fe'aqabtum. Eğer eşlerinize sarf ettiğiniz mehirlerden herhangi bir şey kafirlere gider de sonra onlardan da size kaçan kadınlar çıkar ve bu kez mehir ödeme sırası size gelirse فَآتُوا الَّذ۪ينَ ذَهَبَتْ اَزْوَاجُهُمْ مِثْلَ مَا أَنْفَقُوا. Eşleri giden müminlere harcadıklarının mislini verin. وَاتَّقُوا اللّٰهَ الَّذ۪ي اَنْتُمْ بِهِ mu'minun ve inandığınız Allah'a karşı gelmekten sakının. Ya eyyühen nebiyyü izâ câekel mu'minatu yubayi'neke ala en. Ey peygamber, inanmış kadınlar sana gelip şu hususlarda sana biat ederlerse la yüşrikne billahi şey'en, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacaklar. Ve la yesrikne, hırsızlık etmeyecekler. Ve la yeznine, zina etmeyecekler. Ve la yaktulne evladehunne, çocuklarını öldürmeyecekler. Ve la ye'tine bi buhtanin yefterinehu beyne eydihinne ve erculuhinne. Elleriyle ayakları arasında bir iftira uydurup getirmeyecekler. Ve la ya'sineke fi ma'ruf, ve iyi bir işte sana karşı gelmeyecekler. Febayi'hunne, buna göre söz verirlerse onların biatlerini al. Vestagfir lehunnallah, ve onlar için Allah'tan mağfiret dile. İnnallâhe gafurur rahim. Şüphesiz Allah çok bağışlayan, Çok acıyandır. Ya eyyühellezine amenu, ey inananlar, la tetevellev kavmen gaziballahu aleyhim, Allah'ın gazabına uğramış milleti dost edinmeyin. Gad ye'isu minel ahireti kema ye'isel küffaru min ashabil kubur. İnkarcıların kabirde bulunan kimselerden umutlarını kestikleri gibi onlar da ahiretten umutlarını kesmişlerdir.